Hicretin bereketli adımları Medine topraklarına ulaştığında Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk durağı Kuba köyü olmuştu. Bu mütevazı köyde Allah'ın rızasını gözeterek inşa edilen İslam'ın ilk mescidi yani Kuba Mescidi doğdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ederken burada 14 gün kadar kaldı. O süre içinde ashabıyla birlikte taş taşıdı, duvar ördü, zemine elleriyle toprak serdi. Bu yönüyle Kuba Mescidi sadece bir ibadethane değil, birlik, emek, kardeşlik ve iman sembolü oldu. Kur'an-ı Kerim'de bu mescitten övgüyle bahsedilir. Temeli takva üzerine kurulan mescit buyrularak Kuba Mescidi'nin Allah katındaki değerine işaret edilir. Sure Tevbe 108. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye yerleştikten sonra da her cumartesi yürüyerek veya binitli olarak Kuba'ya gelir, burada 2 rekat namaz kılardı. Sahabeler de onun bu sünnetine büyük bir önem verirlerdi. Çünkü Peygamberimiz şöyle buyurmuştu: Kim evinde güzelce abdest alır, sonra Kuba Mescidinde namaz kılarsa umre sevabı kazanır. Bugün Medine-i Münevvere'nin kalbinde yer alan Kuba Mescidi, sade ama ruhani bir güzelliğe sahiptir. Dört minaresi, geniş avlusu ve beyaz kubbeleriyle ziyaretçilerine temizliğin, tevazunun ve takvanın huzurunu hissettirir. Her yıl milyonlarca Müslüman, Efendimizin izinden giderek bu mübarek mescidi ziyaret eder. Dua eder, secde eder, kalplerini arındırır. Zira Kuba Mescidi'nin duvarları ilk cemaatin duasını, ilk ezanın yankısını, ilk secdelerin izini taşır. Bu mescidin hikayesi bizlere şunu hatırlatır. Bir bina ancak takva ile inşa edilirse ebedi olur. Ve bir ümmet ancak Allah için bir araya gelirse güçlü olur.